Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok kolay bir savaş aleti yapımı göstereceğim. Kolay olduğu kadar da etkili. Ee, uzun süredir de video atamıyordum çünkü bilgisayarın formattaydı. Bugün üç Şubat daha yeni geldi. <clears throat> Ondan önce bir iki tane atmıştım başka birisinin, komşumun bilgisayarından. Şimdi de size e, alevli ok atar yapımını göstereceğim. Hemen başlayalım. Ben obsidian'i tercih ettim. Eğer alevli yapacaksanız ben obsidyen öneririm ya da işte taşla ilgili bir şey. Ağaç yapmayın yani. Böyle yaptık. Önce buraya, sonra buraya, sonra yine buraya, sonra yine buraya koyduk. Kapatalım. Kızıl taşla etrafını şöyle sarıyoruz. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi bu fırlatıcı. Buraya da bir fırlatıcı koyuyoruz. Ee, sonra bakın şöyle basamak olması lazım. Hani e, böyle bu şekilde basamak alın. Eğer gidip de böyle blok alırsanız hiçbir şeyinize yaramaz. Şimdi bunu şuraya koyalım. Dur, nasıl yapıyordum? Heh, tamam. Pardon. Bir an nasıl yaptığımı unuttum. Şimdi bir de yok, şuna gerek yok aslında. Burası çimen olacak yani, ben yanlış yaptım. Bunu koyalım. Ama ondan önce yapmamız gereken bir şey vardı, bir dakika. Bu fırlatıcıların içine ok koyuyoruz. Okumuzu koyduk, tamam. Şimdi şey yapabiliriz yine. Lavımızı döktük. Şurası güzel olmadı ya. Eğer burayı kırmazsanız böyle yayılır. Şunlar falan hep gider yani. Ondan sonra açıyoruz bunu. Gördüğünüz gibi. Çok mu ses çıkıyor? Evet. E, gördüğünüz gibi de böyle atıyor. Eğer yüksekten atmasını istiyorsanız bunu da o kadar yükseğe yapın. Şimdi bir Game Mode sıfır alıp bir deneyeyim. Daha şey bitti. Bir dakika. Hemen Game Mode sıfır. Lan.
Gördüğünüz gibi hem yakıyor hem de bize hasar sağlıyor. Kaç tane oldu? Giderseniz de zaten yüzde yüz ölüm yani. Video bu kadardı arkadaşlar. Çok kolay bir tuzak yapımı. Ee, lütfen abone olmayı unutmayınız. Allah. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Herkese iyi oyunlar.